Kant'ın ahlak anlayışı ile ilgili hangisi söylenebilir? Şimdi değerli arkadaşlar, Kant ödev ahlakını savunur. Ona göre bir eylem herhangi bir çıkar gözetmeksizin yapılır ise ancak o zaman ahlakidir. Yani eylemde bulunan kişi saygınlığı artsın, sevap kazansın, insanlar onu güzel kelimelerle ansın diye bir eylemde bulunuyor ise bu eylem ahlaki değildir der. Dolayısıyla da burada ahlaki bir eylemin koşula bağlanmaması gerektiği Kant'ın ahlak anlayışıyla uyuşur. Eğer çıkar varsa o eylem ne kadar çok insana fayda sağlarsa sağlasın ahlaki değildir. Cevap E olur. Rousseau bu görüşleriyle hangisini dile getirmektedir? Rousseau'ya göre insan özgür doğar ama kendini bir takım zincirlerle bağlanmış bulur. Devletin görevi herkesin eşitliğine dayanan, herkesin doğal haklarının korunduğu bir düzeni kurmaktır. Bu da ancak insanın kendisinin onayladığı, özgür istenciyle bağlandığı bir devlet biçimiyle gerçekleşir. İnsanlar özgürlük ve eşitlik isteğiyle bir takım haklarından vazgeçerek devleti oluşturmuşlardır. Toplum çıkarları söz konusu olduğunda bireyler feda edilebilir. Otorite devletin olmazsa olmaz koşuludur. Devlet otoritesini korumak için her yola başvurulabilir. İnsan ancak doğal durumda özgürlüğü elde ettiğinden bu durumda mutludur. İnsan özgür doğar ama her yerde zincirlerle bağlanmıştır der. Sevgili arkadaşlar, insanın kendisini onayladığı, özgür isteğiyle bağlandığı bir devlet biçimi, insanların bu istekleriyle bir takım haklarından vazgeçip devleti oluşturmaları anlamına gelir. Çünkü kendisi zaten devletin insanlar tarafından oluşturulan sözleşme yolu ile meydana geldiğini savunmaktadır. Bu yüzden Rousseau felsefesinde devlet yapma yani yapay bir kurumdur. Cevap A olur. Bir insanın iyi niyetle yaptığı bir davranış kötü şekilde sonuçlanabilir. Ancak bu hareket yine de iyidir. Öte yandan insan kötü niyetle iyi bir iş yapsa bile bu kötü bir davranış olarak değerlendirilmelidir. A'da bireyin sözleri ve eylemleri tutarlı olmalıdır. B'de ahlakta önemli olan bilmek değil yapmaktır. C'de ahlakta iyi niyet eylemin sonucundan daha önemlidir. Kötü niyetli kişiler toplumda barınamazlar. Önemli olan eylemin sonuçta fayda sağlamasıdır. Kant ödev ahlakını savunur ve burada niyete dikkat çeker. Diyelim ki bir insan iyi bir niyetle başka bir insana zarar verdi. Fakat niyeti iyi. Bilerek yapmadı bunu. E, bu eylem kötü demiyor Kant. Ama kötü niyetle iyi bir iş yapsa bu eylem kötüdür diyor. Demek ki ahlakta iyi niyet eylemin sonucundan Kant felsefesinde çok daha önem arz etmektedir. Cevap C olur.
Hegel, Tinin Fenomenolojisi adlı eserindeki bu sözleriyle varlık felsefesinin hangi kavramını açıklamaktadır? Töz, bir şey var eden öz demektir. Metafizik, duyu organlarımızda algılayamadığımız dünya, Geist ilk unsurdur Hegel felsefesinde, mutlak ruhtur, arke ana maddedir. Sevgili arkadaşlar, Hegel diyalektik idealizmi savunur. Üç aşama da tez, antitez ve sentezdir. Bakın çiçek tezdir. Çiçeğin yok olması antitezdir ve ondan ortaya çıkan uyum da sentezdir. İşte buna diyalektik süreç denir. Karşıtlıkların uyumu demek. Cevap D seçeneği. Kant'ın yaklaşımında temel aldığı görüş soruluyor. Sevgili arkadaşlar, bireylere ve koşullara göre değişmeyen görevden bahsediyor. Buna ödev ahlakı denir. Ve gerçekleşip gerçekleşmeyeceğine bakmaksızın iyiyi isteme olmalıdır. Bu şu anlama geliyor. Kant'a göre bir eylemin amacı ödev duygusuyla yerine getirilmektir. Yani bir eylem çıkar gözetmeksizin yapılırsa ancak o zaman ahlak olmalıdır, ahlaki davranış olur. Koşullara göre değişmemesi bir kere genel geçer yani nesnel olması anlamına gelir ahlakın. Aynı zamanda iyiyi istemek de ödev ahlakına yöneliktir. Bu da cevabı A seçeneği yapar. Kant'ın Ahlak Metafiziğinin Temellendirilmesi adlı eserinden alınan metinde hangisi vurgulanmaktadır? B'de kişinin eylemlerine özgürce karar verdiği, C'de bilgili insanın mutlu olacağı, D'de ahlaki kararların kişilerin arzularına bırakılması gerektiği, E'de bir eylemin sonuçlarına göre değerlendirilmesi gerektiği. Diyor ki çocuklara asla eziyet etmeyin ilkesi çok kolaylıkla genelleştirilebilir ve herkesin bu emre uyması olanaklı hale gelebilir. Dolayısıyla bu ahlak yasalarının kişiden kişiye, toplumdan topluma değişmemesi yani evrensel olması demektir. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olur. Rousseau'nun devlet görüşü hangisidir diyor. A'da yapay bir kurumdur, B'de insan özgürlüğünü kısıtlayan gereksiz bir yapıdır. C'de insanın özgürlüklerinin güvencesidir. D'de insanın doğasına aykırıdır. Ve E'de kendiliğinden oluşmuş doğal bir yapıdır. Arkadaşlar, Rousseau, insanların bir araya gelerek yaptıkları toplumsal sözleşmeyle devleti oluşturduğunu, devleti kurduğunu söyler. Bu da devletin yapay bir kurum olduğunu, yani insanlar tarafından sonradan oluşturulduğunu kanıtlıyor. Cevap A seçeneği oluyor.
Locke, İnsan Zihni Üzerine Bir Deneme adlı eserindeki bu sözleriyle hangisini vurgulamaktadır? Arkadaşlar, John Locke, insan zihninin doğuştan boş bir levha olduğunu savunur. Yani doğuştan bilgi anlayışını kabul etmez. Deneme yapıldıkça, duyumlar alındıkça tıpkı mührün bal mumunda iz bırakması gibi levha dolar diyor. Yani bilginin kaynağında tecrübenin, duyumların, deneyimlerin etkili olduğunu savunuyor gördüğünüz gibi. Zaten bu görüşleri onu empirist yani deneyci bir filozof yapar. Bu yüzden de cevabımız B seçeneği olur. Kant'ın Ahlak Metafiziğinin Temellendirilmesi adlı eserinden alınan metinde hangisi vurgulanmaktadır? Bir dilenciye içimdeki acıma hissinden dolayı para verirsem, eylemim ahlaki bir eylem olmaz. Yoksullara para vermenin arkadaşlarım arasındaki saygınlığımı artıracağını düşünerek yardımda bulunursam, bu durumda da ahlaki bir biçimde davranıyor olmam. Çünkü burada eylemim toplumsal statümü yükseltmek gibi ilgisiz bir nedenden kaynaklanmaktadır. Arkadaşlar, burada çıkar gözetilerek yapılan eylemin ahlaki olmadığını savunuyor. Yani bir dilenciye vicdanım sızlıyor diye acıma hissinden dolayı para verirsem bu eylem ahlaki değildir. Dolayısıyla da ahlak ilkelerinin koşulsuz bir ödev duygusuyla yerine getirilmesi gerektiğine ulaşırız. Koşulsuz bir ödev duygusunda hiçbir çıkar olmaz, tamamen görev bilinciyle hareket eder insan, iyiyi isteyerek. Cevap D olur. Locke, İnsan Zihni Üzerine Bir Deneme adlı eserinden alınan metinde hangisi vurgulanmaktadır? Diyor ki Locke, insan zihninde önce duyumlama yoluyla oluşan izlenimler vardır. Daha sonra izlenimlerden düşünceler oluşur. İzlenimler duyumlarla oluştuğu için canlı ve dinamik tasarımlardır. Düşünceler de izlenimlere dayanır. İzlenimler severken, nefret ederken algılanan canlı duyumlardır. Düşüncelerse bu canlı duyumların canlılığını kaybetmiş kopyalarıdır. Bilgi insana fayda sağlamalıdır diyen pragmatizmdir. Doğru bilgiye akılla ulaşılabilir diyen rasyonalist görüştür. Akılsız görüler boş, duyumsuz akıl kördür diyen kritisizmi savunan ve bilgi konusunda akıl ve deneyin uzlaşımını ortaya koyan Kant'tır. Doğru bilgiye doğru düşünmeyle ulaşılır diyen yine akılcı yaklaşım rasyonalizmdir. Arkadaşlar bakın burada izlenimlerden, duyumlardan bilginin oluştuğu savunuluyor. Bu da zaten empirist görüştür. John Locke deneyci bir filozof olarak empirizmi savunur. Yani ona göre duyumlardan geçmeyen bir bilgi akılda oluşmaz. Canlılığını kaybeder düşünceler bu anlamda. Cevap B olur.
Kant'ın ilkelerine dayanarak hangisine ulaşılamaz? A'da insanlar başka insanlara örnek olacak davranışlar sergilemelidirler. Mesela değerli arkadaşlar, burada insanlığı kendisinde ve başkalarında bir araç olarak değil, amaç olarak göresin ifadesinden A'ya ulaştık. Bunun dışında genel bir yasa ifadesi var. Genel olması evrensel bir ahlak yasasına karşılık gelir. Yani bütün insanlığa bağlaması anlamına gelir. Ahlaki eylemler çıkar kaygısından bağımsız olarak gerçekleştirilmelidir. Evet, bir amaç olarak gör diyor. Yani bir çıkar gözetmeden yalnızca ödev ahlakıyla eylemin ortaya konması gerektiğini savunuyor. Ahlaki eylemler bir araç değil bir amaç olarak yapılmalıdır. Bakın ikinci öncülümüzde geçiyor zaten bu ifade. Ahlaki eylem sonuçta bireye fayda sağlıyorsa iyi olarak değerlendirmelidir yargısı pragmatizm ahlak görüşüdür. Pragmatizme göre fayda sağlayan bilgi iyidir, doğrudur. Kant bunu reddeder. Kant eylemi niyetle değerlendirir. Çıkar gözetmeksizin yapılan eylemleri ahlaki bulur. Bu yüzden cevap E olur. Hegel'e ait olan özgün görüşte ide hangisine karşılık gelmektedir? Bakın asıl varlık olan ide önce kendi kendinedir ve çeşitli aşamalarla tez, antitez ve sentez aşamasıyla kendi bilgisine ulaşıyor. Atom, ilk çağ filozofu Demokritos'un arkesidir. Tabula rasa boş levha demek. Töz, bir şey var eden öz, arke demektir. Tao, yol demektir. Taoizm bunu dile getirir. Ona göre ide, düşünce, mutlak ruh anlamına gelen Geist kavramıdır arkadaşlar. Cevap D olur.